on on altı Mayıs Dünya Engelliler Haftası nedeniyle düzenlediğimiz e, Engelsiz Çarşamba etkinlikleri çerçevesinde bugün empati yürüyüşünü yaptık üçüncü günümüzde. E, katılım çok iyiydi. E, siyasi parti temsilcilerimiz katıldı ilçemizde. E, kaymakamımız katıldı, müsaade aldı gitti kendileri bizden. E, ben hep şunu istiyorum. Bu şehri yönetenler, bu şehrin mimarlarının bizimle empati yapmasını istiyorum. E, sandalyeyle yaşamanın ne kadar zor olduğunu görmeleri açısından. E, katılanlara teşekkür ediyorum.